Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere iki ay boyunca kullanmış olduğum Samsung Galaxy A otuz bir adlı cep telefonunun olumlu ve olumsuz yönlerini sohbet eder tarzında anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, cep telefonumuzun inceleme videosuna genel özelliklerini söyleyerek başlamak istiyorum. Telefonun ekran boyutu arkadaşlar altı nokta dört inç ve bu ekranda bin seksen iki bin dört yüz Full H D Plus piksel çözünürlüğünde arkadaşlar. Ekran başına düşen P P I değeri ise dört yüz kırk bir arkadaşlar. Telefon ekran kasa oranı yirmiye dokuz boyutunda bir tane büyük bir ekranı var cep telefonumuzun. Bu ekranda arkadaşlar doksan sekize otuz dokuz santimetre kare ekran alanı var. Diğer, e, telefonlarda mesela A yetmiş bir, A elli bire göre ekranı bayağı küçük, düşük. Ve arkadaşlar şurada görüyorsunuz bayağı büyük bir çentik var arkadaşlar. Telefonumuzun ekran gövde oranı da arkadaşlar yüzde seksen dörde kırk dokuz oranında beş bin miliamperlik bataryası var. Bu batarya arkadaşlar on beş watt hızlı şarj desteğiyle iki saat yirmi dakikada doluyor. Ve bu batarya oyun oynamadığın sürece ya da normal, e, videolar izlediğin sürece rahat bir günü ya da bir buçuk günü çıkartıyor. Telefonumuzun boyu yüz elli dokuz nokta üç milimetre, eni de arkadaşlar yetmiş üç nokta bir milimetre. Kalınlığı ise arkadaşlar sekiz nokta altı milimetre, bayağı bir kalın telefon görülüyor. Bu da bataryadan olması gerek. Telefon ağırlığı da arkadaşlar yüz seksen beş gram değerinde. Biraz hafif. Telefonumuzun ekranında Corning Glass üç camı var. Ee, kırılmaya, çizilmeye karşı dirençli bir cam. Telefon ekranı ve kenarları plastik cam görünümlü plastik prizma siyahı diye geçiyor arkadaşlar. Bu cep telefonunun prizma siyahı, prizma mavisi bir, prizma beyazı ve prizma kırmızısı diye modelleri var. Ama ülkemizde prizma kırmızısı olmadığı için sadece diğer üç modelleri var arkadaşlar. Aynı zamanda telefonumuzun altı gigabayt RAM olanı ve dört gigabayt RAM olanı, altmış dört gigabayt hafıza olanı ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza olanı var arkadaşlar. Ülkemizde dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası olan model gelmiş bulunmaktadır. Telefonun alt kısmında arkadaşlar üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi, şurada Type A çıkışlı ve Type C girişli şarj giriş yeri. Burada arkadaşlar hoparlör mazgarı ve mikrofonu var. Sağ tarafta tuş açıp ekran açıp kapatma tuşu, sağ, e, ses açıp kapatma. Yukarıda da arkadaşlar mikrofon ve Kenarda arkadaşlar iki sim kart ve bir tane de hafıza kart desteği bulunan giriş yeri var arkadaşlar. Hafıza kartı beş yüz on iki gigabayta kadar destekliyor. Telefonumuzun kamerasına gelecek olursak arkadaşlar, telefonumuzun an-, ana kamerası kırk sekiz megapiksel değerinde, f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip ve Full H D çözünürlüğünde videolarda otuz F P S değerinde oluyor arkadaşlar. Bu videolarda belki fiyatından dolayıdır, belki de başka bir şeyden dolayıdır bilemem. dört K çözünürlüğünde video çekimi olmuyor. İkinci kamera arkadaşlar. İkinci kameramız sekiz megapiksel değerinde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Geniş açılı yüz yirmi üç derece geniş açılı ve geniş açılı boyutunda oluyor. Üçüncü kameramız da arkadaşlar makro çekim kamerası. Bu makro çekim kamerası da arkadaşlar beş megapiksel ve iki nokta dört diyafram değerliğinde. Dördüncü kamera da arkadaşlar f iki nokta iki diyafram açısına sahip bokeh kamerasıdır. Telefonumuzda arkadaşlar daha fazla ayarına girdiğimizde şurada arkadaşlar ee, ağır çekim modu olmadığını görüyoruz. Bu bence bu telefon orta segmentin orta bölümünde yer aldığı için orta segmentin üst seviyelerindeki telefon özelliği olan ağır çekim ve birkaç kamera özelliği de bu telefonda bulunmuyor arkadaşlar. On, e, ön kameraya da gelecek olursak arkadaşlar, ön kameramızda yirmi megapiksel değerinde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ve bin seksen piksel çözünürlüğünde videolarda da otuz F P S değerinde oluyor arkadaşlar. Ee, ön kamerada dört K çözünürlük yok. Ama arkadaşlar canlı odak modunda fotoğraf çektiğimizde gayet güzel algılıyor. Bazen de algılamadığı oluyor arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi. Şimdi telefonumuzun özelliğini genel olarak söylemek gerekirse. Bende arkadaşlar beş bin miliamper boyutunda bir tane tabletimiz var. Huawei MatePad T sekiz tablet. Bu tablet arkadaşlar, bunda da beş bin miliamper bataryası var ve bu tablet arkadaşlar bana rahat iki gün üç gün şarjı gidiyorken telefonda, e, bir gün şarj anca gidiyor arkadaşlar. Hız konusuna gelmek gelecek olursa arkadaşlar, telefonda sekiz çekirdek işlemci olduğundan hızlı. Ama bir YouTuber için ya da bir oyun oynayanlar için, e, performansını öneremem. Çünkü telefon donuyor, kasıyor arkadaşlar. Bunu göz ardı edemeyiz.
Ondan sonra arkadaşlar kamera özelliğine gelecek olsak kamera çözünürlüğü güzel, kırk sekiz megapiksele, işte sekiz megapiksel, yirmi megapiksel gibi özellikler var ama arkadaşlar e, slow motion gibi sonra birkaç kamera özelliği de yok. Mesela arkadaşlar gece çekebilir kamera özelliği yok arkadaşlar. Telefonda e, bildirim ışığı yok ama arkadaşlar bilimin özellikleri videosunda da söylediğim gibi sohbet baloncukları var. E, pardon, bildirim baloncukları var. O bildirim baloncukları sayesinde telefona gelen bildirimleri görebiliyoruz arkadaşlar. Benim anlatacak olduklarım kısaca bu kadardı. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz ya da ben iyi anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.